Bu spreyi sıkınca hayatım boyunca bir daha saçların dökülmüyor.
Ciddi misin?
Hayatım boyunca. Normalde on beş lira da kardeşim, seni gördüm ben. Rooney'e de benziyorsun biraz, Rooney'e. Şöyle. Heh. Senin ömür boyu dökülmeyecek. İster misin? Vereyim mi sıfırını?
İsterim bir tane ister abi.
Tamam kardeşim şöyle. Allah.
<laughs> Abi ne oldu?
Kardeşim ya.
Ne sıktın kafama?
Garip duruyor. Şey kardeşim herhangi bir şey değil de herhangi bir sıkıntı yok.
Ya.
Yok sende herhangi bir şey yok yani. Tehlikesi bir şey yok yani de. Şöyle bakayım da bir.
Abi ya bu ne?
Bir şey yok, sende herhangi bir şey yok kardeşim, yapacak bir şey yok. Yani sen de on lira deyip atlamasaydın o zaman yani.
Abi şaka mısın sen ya?
Kardeşim ne yapıyorsun sen, bir sakin ol ya. Allah Allah, bak benim de saçım döküldü. Bir sakin ol ya.
Ne yapacağım ben şimdi saçımı?
Bilmiyorum, dökülecek işte yani ufak ufak. Ufak ufak dökülecek. Tüy dökücüydü bu kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Abi vallahi
Ne yapacaksın ya? Tüy dökücü. Ne yapabilirsin bana? Kardeşim kel kalacaksın. Yapacak bir şey yok yani. Kel... Tamam ne yapıyorsun?
abi hayırdır ya?
Yürü git ya. Kardeşim be şunu tutabilir misin? Tutma ihtimalin var mı şöyle? Aynen. Ne oldu kardeşim ya? Ne oldu?
Abi bok oldu yani. on kilo var abi. Yani
Bir kiloluk bebek beş kilo kakasını yapabilir. Niye böyle yükseldin ki onu anlamadım. Kıskandın galiba. Senden baba olmaz o zaman.
bak varken
Yapacak bir şey yok yani. Bak benden baba olmuş. Hanimiş benim oğluşum. Oynayalım, çatlak patlak oynayalım mı?
deli hastanesinden falan mı geliyorsun?
Ne diyorsun kardeşim ya?
<laughs> Gerçek değil abi.
Nasıl sen gerçek değilsin asıl?
Şey çocuk da bu bok ne? Bokta bulaştı herif. Sen mi sıçtın? Ne yaptın buna? Hastane bir şey diyeceğim, hastaneye arayayım ben.
Bebeğimin adı Chucky. Kimin bebeğisi bu?
Tamam. Bebek hastaneye arayayım, siz burada oturun iki dakika.
Sen kimsin ki beni hastaneye götüreceksin kardeşim? Ben kendi ayaklarım yok mu? Ayacıklarım yok mu? Bebeğim, bebeğim beni götürür. Bebişim beni götürür. Nı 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 nı. Saldı amcayı, saldı, kafa at, kafa at. Vurdu işte. Süt de güzelmiş ya.
Vay arkadaş ya.
Buranın delikanlısı sen misin kardeşim?
Vay arkadaş. Ya benim.
Buranın delikanlısı sen misin?
Yanaşma, yanaşma. Yanaşma.
Ne?
Yanaşma.
Ne var?
Uzak dur.
Kalk git o zaman.
Günlük süt mü o?
Hmm, işte günlük süt.
Günlük mü o?
Ben saldım ineklerden.
Nereden geldin?
Allah'ım ya ben geldim.
Nereden geldin sen?
Ben Los Angeles'tan geldim. Canımı çekti. Git marketten al canını çektiyse. Hmm.
Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Süt içtim. Süt içtim. Dileğim mi yandı? Amanın aman. Bana şey yapma ya. Ne?
Git git oğlum git.
Tam süt içiyorum.
Hadi. Hadi git ileride, ileride iç, ileride.
Hmm. Boğazıma kaçıyordu ya. Dur ya biraz. Biraz daha süt içeyim ben. Tam olmadı galiba. Nasıl sinirlendirdim seni ama?
Yo.
Yok. Yok.
Beni rahat yapmışlar.
Bir şey söyleyeceğim sana ama. Konuşacak.
Allah Allah.
Kaybediyorum, insan kaybediyorum gerçekten.
Kaybet abi hadi. Ama ben ben inanmıyorum da.
İstiyor musun? üç, iki, bir, tata!
İşte bu be. Kaybettim be. Kay bak, bak yok.
Abi sen ciddi misin?
Ver abi pozunu. Çok iyi. Abi çok süper abi. Süper ya. Oh mükemmel ya. Mükemmel, bak yok.
Sen ciddi misin ya?
Yok.
Bu ne abi?
Yok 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 yok.
Alo.
Mükemmel buraya buraya çekiyor çekiyor çekiyor, gördün mü?
Buradayım burada.
Çekiyor. Çekiyor abi.
Hasbinallah.
Çekiyor çekiyor çekiyor. Of ya.
Ben buradayım abi, burada burada.
Yok.
Siz anlamıyor musunuz ya?
Kaybettim be, kaybettim.
Bu ne abi?
Kay kamera oynuyor. Kamera oynadı, kamera oynadı. Of süper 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 süper. Bırakmıyor. Beni bırakmıyor, bırakmıyor, bırakmıyor.
Gel gel.
Ah ah. Ah. Biz gidiyoruz biz. Oh, havada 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 git git git. Tamam kaçalım. Bırak o havada havada havada. Elimde bir şey yok, elimde bir şey yok. Vallahi bir şey yok. Vallahi alsın alsın bir şey yok. Yok az yok az yok. İyi ben de. Aa, önce sen kapat. Sen bir saniye hayatım, bir saniye. Ama böyle bir şey yok ki ya. Hiç aşka bunların şeyi saygısı kalmamış ya. Nereye bırakacağım? Çünkü elden çıkartmak istiyorum. Bende binlerce var. Hemen elden çıkartıp da bitirmek istiyorum.
Bir sıkarsanız deneyebilirim.
Şöyle oradan anlaşılmaz da kardeşim. Şöyle. Güzel mi?
Fena değil.
Güzel.
Fena değil.
Şöyle.
Az. Hocam.
Tamam. Bir saniye. Şöyle. Nasıl abi?
İyi, hoş.
İster misin bundan peki?
Olabilir.
Çok güzel koktu ama ha. Vallahi bayağı güzel koktu ha.
İyi, evet, evet. İyiymiş. İyi.
Güzel koktu ha. Şöyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Eyvallah.
Tezgah kurmuşsun yine. Nerede kardeşim?
Hayırdır?
Yine senden buradan parfüm almıştım. Arkadaş gibi.
Yok.
Kardeşim görüyor musun?
Bu ne ya? Ciddi misin?
Sana sıktırdı mı?
Evet.
Tam bana aynısını yaptı, aldım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kardeşim sakin ol. Ne yapıyorsun ya? Dur bir dakika.
Siz ne ayaksınız?
Benimle bir alakası yok kardeşim onun.
Bana bak kardeşim gel. Senden sıktım ben.
Benimle benimle
Ciddiyeden geldim.
Bu ne ya?
İki gündür hastanedeyim.
bir alakası yok onun.
Kaç sen ne yapıyorsun ya?
Sen benden mi aldın bu parfümü?
Sen sakin ol. Ben seninki mağdurum.
Çıkarsana.
Gel kardeşim gel. Aynısı şu parfümden sıktım.
Çıkart.
Tam böyle mi olacak buna da?
Aynısı olacak. Sen sıktın mı?
Lan oğlum ciddi
Hemen.
Geçmiş olsun.
misin buraya?
Ben kaçacağım şimdi.
Sıkıntı yok, ben geleceğim buraya. İstediğin yere kay.
Bir, bir daha göremezsin. Tamam, tamam kardeşim bulursun.
Ben bulacağım seni, görürsün. Kameradan nasıl bulacağım görürsün.
Bulursun kameradan.
Kardeşim sen de gelsene.
Tamam kameradan bulursunuz abi.
Tutalım arkadaşı.
Allah ya. Allah kahretsin ya. Oh.
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Kardeşim şampanya gibi patladı, ben de anlamadım ki ya.
Abi ne yapıyorsun sen? Bu kola mı içmek mi?
Ne içiyoruz kardeşim?
Hayvan gibi mi içilir?
Kardeşim sana mı soracağım kolay nerede içilir ya?
Lan kalk git, yürü git. Koyun bu ne?
Sen git ne yap ne diyorsun sen kardeşim?
Ne diyorsun lan sen?
Ne konuşuyorsun?
Bu ne? Kardeşim. Alo.
Hmm. Oh.
Ulan hayvan mısın lan sen?
Oh. Hayvandan beş dakika önce doğdum. Corayla konuş. Corayla konuşur musun lütfen?
Merhaba.
Sarı saçlı abi şunu aşağı gel.
Ulan Allah sana akıl.
Mis gibi mis gibi buzlu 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 buzlu. Kola içer misin?
Ya yürü git Allah aşkına işine.
Canı çekti mi? Canı çekti mi?
Böyle kola mı içilir, ne yapıyorsun sen?
Sen benim var ya kola içişimi kıskanıyorsun ha.
Neyini kıskanacağım ulan?
Sen çok kıskanç bir insansın ha.
Ulan bu nedir lan?
Dikilme, ben de dikildim o zaman. Ben daha uzun oldum.
Aa ne olacak?
Ya, git buradan ya.
Abi çarparım ölürsün. Ay Allah belanı versin seni.
Bir numaralı sihirbazıyım abi. Ülkemizde gururla temsil ediyorum. Dünyanın gündemine oturmak için de sana ihtiyacım var. Seni kaybetmek istiyorum.
Tamam. Böyle şeylere inancım yok ama deneyelim istersen.
Abi deneyelim. O zaman başlayalım. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Pek sayılmaz.
Abi böyle de. Oo. üç, iki, bir. Oo! İşte bu be.
Nereye gitti?
İşte bu be. Çekiyor, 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 çekiyor. Çekiyor bakalım, çek, çek. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Çekiyor.
Kardeşim ben buradayım.
Havada, havada.
Hey alo.
Çektim abi.
Ha, abi. Oo! Yok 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 yok.
Buradayım burada.
Allah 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 Allah. Allah yok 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 bak. Yok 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 bak abi bak bak bak.
Abi çok iyi.
Bak bak.
Allah Allah.
Abi yok işte ya.
Ben burası nasıl yokum ya? Ben kendimi bile görüyorum.
Getireceğimi bilmiyorum. Geri nasıl getireceğimi bilmiyorum. O zaman ben çekiştiriyor beni, görüyorsun.
Hey nasıl?
Çek.
Beni nasıl getirsen geri getir.
Abi çekiştiriyor.
Geri getir.
Çekiştiriyor beni.
Abi bırak biz hemen gidelim.
Ah evet bir not var. Tut, tut beni kanka, tut beni.
Hayır.
Tut beni, tut beni.